Hepinize merhaba arkadaşlar ben Emir Bugün sizlerle birlikte bir hesaba nasıl form atılır onu göstereceğim Bu 2025 %100 gerçek Bakın sağ üstte yardım kısmı var bakın gene göstereyim Ona bir kere basıyoruz Burada üstünüzde ele geçirilen hesaplar ve diğer hesap sorunları var Ona bir kere basıyoruz Buradan aşağı kaydırıyoruz. Burada sosyal medya hesabı meleği geçirildiği için giriş yapamıyorum ne yapmalıyıma basıyoruz. Kaydırıyoruz. Hesap kurt kurtarmanın yanında bakın bir tane ok işareti var. Ona basın. Arkadaşlarım burada yaptıklarımı yapın. Devam mı basın. Hayır. Bilmiyorum deyin. Şu an ikinci doğurma postaya sıram yok. Ben burada Q8 yazacağım. Çünkü aklımda şimdi bir hiçbir hesap yok yani şu an. Q8 yazdım ben. Tutması imkansızın üstü gibi bir şey yani yaz. Aklımda hesap yok diye yaptım. Böyle yaptıklarımı yapın. Burada Giriş yapmak ve diğer giriş yöntemlerine basın. Kendi e-posta adresin. Buradan Noriel PUBG Mobile ve Servisse PUBG Mobile'e basın. Midas Boyut ve PUBG Mobile WW. Hmm. Şartları ve koşulları kabul ettim, okudum ve kabul ediyorum deyin. Talep göndere basınız. Bakın arkadaşlar burada sarı yazıyla PUBG Mobile güvenlik ekibi var. Ona basın. Tamam dedikten sonra. Burada bakın. Bu arama kısmını yazdığımı yazın. Bunu yazın aynen. Aynen bunu yazın. Sonra işte burada ikinci şeyde lütfen ucu kanadınızı paylaşın. Burada ben kapatacağım iki dakika dosyaya gideceğim için burada Google'a şey yazınız. E, PUBG Mobile UC görüntüsü yazın. Zaten orada en başta çıkar. Ben şimdi bir iki dakika yapıyorum. Arkadaşlar evet şu fotoğrafı yapın. Burada kendi e-posta adresiniz ve gelen altı haneli doğruma kodunu giriniz. Ben girip geliyorum. Arkadaşlar girdikten sonra göndere basın. Hesabımız şu an manuel olarak incel incelenmektedir. Sonuçlar 5 gün içerisinde sana mesaj oluyor, bildirecektir. Lütfen sabırlı ol. Bu arkadaşlar 5 gün içerisinde yani 5 gün sonunda sonunda Gmail hesabınızı kontrol edin. Eğer mesajınız geldiyse hesabınızı giriş yapıyorsunuz. Ama eğer işte hesap gelmiyorsa yani reddedilmesi tutmamışsa da Gene tekrar yapmaya yapmaya yap ya, konuşmayı unuttum. Yapabilirsiniz yeniden tekrar tekrar. Ee, sorunlarınız olursa, sorularınızı yorumlara yazın. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Takip edip like atmayı, yorum yapmayı unutmayın.